Evet arkadaşlar, benim karışımlarım hazır. İçine elimdeki malzemenin tamamını doğradım, kattım. En üstüne de bal mumumu rendeledim özellikle. Ben bu işi güneşe bırakmayı düşünüyorum. Yani güneşte kendi kendine fermente olaraktan pişsinler, özlerini bıraksınlar yağın içine diye. Zeytinyağımı da hazırladım. Zeytinyağımdan her bir şişeye muhtemelen şöyle, ay üstüme döktüm. Kamera için kimse olmayınca maalesef. Evet. Döke saça yaptık. Her yere batırdım. Birinci bardağını döküyorum malzememin. Ben bundan bir krem elde etmek istiyorum. Zeytinyağı kullanıyorum. Şey için, krem için. Maalesef şey yapamadığım için <laughs> tek başıma acayip zor oluyor. Her yere de batırdım. Her yer yağ oldu. İkinci bardağımı da koydum buna. Diğerlerini tek başıma yapacağım çünkü <laughs> daha fazla ortalığı batırmayayım. Bunu çekip göstereyim. Ben bu kremi eklem ağrıları için, farklı enfeksiyon rahatsızlıkları için yaptım. Neyi de isterseniz kullanabilirsiniz. Yalnız elimi de batırdım. Her yerimi batırdım bu arada. Çok zor oluyor böyle. Akne, sivilce, leke, her şey için kullanılabilir. 3 tane de bana tam geldi. 3 tane yetti. 3 bardak bu şişelere. Marketten aldığım kaç millikmiş bu şişeler? Gözüm de görmüyor. 670 mil ortalama. Hepsi farklı farklı boylarda ama hepsine ben aynı işlemi yapıp onu da piştikten sonra ilkten hemen süzmeyi düşünmüyorum. Önce bir tanesini süzer kullanırım. Çünkü iyice özlerin içine geçmesini istiyorum. Yağ sinmesini istiyorum. En son aşamada eğer bal mumlarım güneşte erimemişse, bu arada karşıda kutular var hala, ev taşıma aşamasında olduğumuz için taşıyamadık. Yeni evimize daha geçemedik maalesef. Koşturmacamız bitmiyor. Bir yandan kutular hazırlanmaya başladı. Kutu arıyorum. Böyle eklem ağrıları, farklı ağrılar, varisler için, damarla ilgili rahatsızlıklar için, sivilce, değişik değişik şeyler için ve bunun içindeki kapari bitkisinin kanserle ilgili bir faydasının olduğunu da öğrendim. Yani her yönlü şifalarından kullanmaya çalışacağım. İçine koyduğum bitkiler de zaten belli.
Göreceğiz zamanla nasıl bir sonuç alacağımı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kremi hazır olduğunda da çekerim. Şu an için bunu güneşte bekletmeyi düşünüyorum. Ha, bu arada elimde yağlı ama kapaklarını kapatacağım ama tamamen değil. Sadece toz kaçmasın diye şöyle bırakacağım. Açık bir şekilde güneşe koyacağım bunu. Balkonumda güney tarafa. Güneşte kendi kendine pişecek. Piştikten sonra eridiğinde ve diğerlerinin özleri de birbirine geçtiğinde bunu tek tek süzüp kullanmayı düşünüyorum. Çok fazla hastalığımız oluyor. Teşekkür ediyorum. İyi günler.